Çoğumuz insan ilişkilerinde burada işler böyle gelmiş, böyle gider şartlanması yaşayan insanlarla mutlaka karşılaşmışızdır. Sorgusuz, sualsiz itaat, öğretilmiş çaresizlik yaşayan insanlar bunlar. Bununla ilgili bir deney anlatacağım. Kafes var. Kafesin içinde 5 maymun vardır. Kafesin tam ortasında bir merdiven. Merdivenin tepesinde ipleri asılı muzlar var. Maymunlar merdivene doğru yöneldiğinde muzları almak için soğuk suyla ıslatılıyorlar. Sonrasında kafese yeni bir maymun alınıyor. Bu maymun merdivene yöneldiğinde diğer maymunlar tarafından engelleniyor ve dövülüyor. Islatılan maymunlardan biri kafesten çıkarılıyor. Geriye 4 tane ıslatılmış maymun kalıyor ve hiç ıslatılmamış A maymunu var. Bu maymun merdivene yöneldiğinde diğer 4 maymun tarafından engelleniyor ve dövülüyor. Sonrasında ıslatılmış maymunlardan biri daha çıkarılıyor. Yerine yeni bir maymun alınıyor. Buna da B maymunu diyelim. B maymunu merdivene yöneldiğinde en çok A maymunu tarafından engelleniyor ve dövülüyor. Burada da şunu anlıyoruz işte, bakın aslında A maymunu hiç ıslatılmamıştı. Hiçbir şeyden haberi yok. Fakat B maymununu en çok engelleyen odur. Yani hani bir anlamda kraldan çok kralcı olmak da böyle bir şey. Bir yerde hiçbir şey bilmiyorsanız bildiğiniz tek şey sizin tek gerçeğiniz oluyor.